Herkese merhaba. Ben Batuhan Gündoğdu, Fragrance Batu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir exclusive ürünle beraberiz. Bu exclusive ürün Xerjoff'un Milano butiğine ait ve sadece şu an Milano butiğinde satılmakta. Biz de bunu gördük ve açıkçası blind buy, kör alış yaptık. Baran kardeşime teşekkür ederim bunu bana getiren. Yani grubumuzda yaklaşık böyle 4-5 kişi işte Milano'ya giden birini bulunca bunu böyle ne olduğunu bilmeden açıkçası aldırdık. Yani size burada günlerce işte videolar boyunca kör alış yapmayın dedik. Ama gittik kendimiz yaptık. Bu işin biraz ekskluzivitesine vurulduk diyeyim. Ve gittik bu ürünü aldık. Birazdan bu ürün Türkiye'de zaten inceleyen yok. Bu ürünün dünyada da şu an herhangi bir videosu yok. Bildiğim kadarıyla dünyada ilk olarak incelemesini şu an gelin hep beraber yapalım. Önce adından başlayalım. Xerjoff Via Manzoni 20 diye de geçiyor. Manzoni ismi sanırım ismi Alessandro Manzoni. İtalya Edebiyatı'nın en önemli yazarlarından biri. Ama aslında direkt buradan değil de bir Milano'nun en işlek ve yani şeyi luxury tüketimin en çok olduğu sokakların birinin adı. 20 nereden geliyor? Adresi, numarası, yani satılan butiğin numarası Via Manzoni 20. Adının hikayesi bu şekilde. Evet, klasik Xerjoff aslında. Sadece bir tık farklı kutusunda şöyle Via Manzoni 20 yazıyor ve oranın biraz mimarisinden bazı esintiler var. Yakın çekim koyarım. Yani şeyi çok iyi. Tabii ki de daha önceki Xerjoff'lar gibi yani kutu, şekil, şişe bayağı başarılı yani. Gelelim arkadaşlar kokusuna. Şimdi bu parfümün notalarına da bakalım. Ben de bir yandan da sıkayım. Evet, spoiler vermek istemiyorum. Şöyle yapalım notalarına. Brandy, vişne, kişniş, rosemary, davana, ardıç ağacı, sandal ağacı, mür, vetiver. Notalar bu şekilde. Çok fazla yorumda bulamazsınız bu arada. Yani bu Fragrantica'da yorum yazanlar falan da çok bazen böyle sallama yorumlar da çokça oluyor burada. Ben size şunu söyleyeyim. Yani buralara çok da güven, özellikle böyle az yorum olan ürünler için çok da hem pozitif hem negatif olarak çok da güvenmemeniz gerektiğini net bir şekilde gördüm. Bunun çok puanı çok daha yüksekti. Yine düşmüş yine 4.06'lara falan düşmüş. Gelin hep beraber arkadaşlar bakalım. Şimdi Kanalımızda daha önce ne vardı? Yine Xerjoff'un yaptığı, yine benim böyle vişneyi övdüğüm bir şey vardı. Parfüm vardı. Yacht Club de Monaco. Onu, oradaki vişne kullanımını ne kadar övdüysem bunu da o kadar yermek istiyorum. Aynı firmanın bu ikisini yapması çok ilginç gerçekten. Yani inanılmaz iki farklı ürün. İnanılmaz iki farklı vişne işleyişi. O videoda hatırlayanlar, o videoyu izleyenler, izlemediyseniz şuradan linkleyeceğim. O videoda şey demiştim. Farklı, exclusive diye yapalım diye saçmalanmamış demiştim. Evet, işte tam olarak aynı firma olmasına rağmen buyurun saçmalamışlar. Acayip rahatsız edici bir açılışı var arkadaşlar. Yani brandy denmiş. Evet, bir içkili bir açılış. Kişniş. Şimdi kişnişin bu arada sıkıntılı bir notadır kişniş. Siz de araştırabilirsiniz. Kişniş insanların burundan buruna çokça fark eden, genetik farklılıklara göre, burundaki genetik farklılıklara göre çokça farklı algılanabilen bir nota. Bunu bilimsel olarak siz de araştırabilirsiniz. O yüzden riskli. Bir de buradaki vişne kullanımı çok kötü arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım size? O videoda böyle şarap demiştim. Burada da evet içkili bir vişne havası var fakat bozuk gibi. Yani nasıl bozuk diyeyim size? Sanki bu vişnede bir şey olmuş. Bu vişne imal edilirken bir sıkıntı yaşanmış ve bu vişne fermantasyonu bozulmuş gibi. Yani ne demek? Bozuk, bozuk bir ürün gibi. Bozuk bir şarap gibi kokuyor arkadaşlar. <coughs> Dediğim gibi biz bu parfümü grupta çokça arkadaş beraber aldık. Ve gerçekten aldığımız, yaptığımız en kötü blind buy'lardan biri. En kötü kör alışlardan biri oldu. Hepimizi pişman etti. Ha, sonradan birkaç arkadaş şey dedi, aslında o kadar da kötü değilmiş falan dedi ama arkadaşlar o biraz şey oluyor. Zaman geçtikçe biraz şey yaparsın. Yani malını biraz daha savunma hissiyatına dönüştürürsün ve şeye dönüşür o. Yani aslında kendini beğenmeye zorlarsın. Bu parfüm gerçekten biraz öyle olduğunu düşünüyorum. İlerledikçe evet, bu açılıştaki bu bozulmuş şarap hissiyatı aslında hep devam ediyor. Ben böyle bunu böyle bir gün boyunca böyle şey kağıtta beklettim. Bu koku acaba geçer mi diye. Yok yani. Bu parfümün genel havasında bu var. Fakat sonra nasıl devam ediyor? Evet, biraz mür dediği bir şey var. İngilizce yazılışı daha da farklı. Mür dediği yapı reçinemsi bir madde. Ben onun olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu bir ilaç havasına sokuyor parfümü ilerleyen dönemlerde. Kuruduktan sonra. Bu ilaç havası da bana bir de vişne ile birleştirince bana çocuğu olanlar bilir. Calpol'ün bu ateş kesici ağrı düşürücü bir şurup var. Onun vişnelisi var. Arkadaşlar direkt o hava geliyor.
Yani bu gerçekten rahatsız. Ya bunu bir insan niye sıkmak ister bilmiyorum. Evet, kendiniz aslında farklı bir parfüm işte. Kendinizi zorlayabilirsiniz bunu beğenmek için ama ilk etapta bunu sıkınca, ben çevremdekileri de koklattım biliyorsunuz beni. Ofiste vesairede. Arkadaşlar bunun beğenilme şansı çok çok zayıf. Şimdi açılıştaki bu bozulmuş şaraptan sonra bir tık böyle diğer bitki notalarıyla böyle bir tık da farklılaşmaya çalışıyor bu parfüm. Ama bence işler iyiye gitmiyor gene. Çünkü orada işte davana, biberiye, ardıç bunlar var. Şimdi davana zaten hani davanayı gerçek hayatta görmedim açıkçası. Yani yalan değil. Ama araştırdığım kadarıyla böyle çok yoğun, tatlı, böyle kuru meyve tarzı bir şeyken ardıç ve biberiye ise, biberiye hani biraz et yemeklerinden vesaire biliyoruz. Daha aromatik ve keskin bitkiler. Dolayısıyla bunlar da uyumlu değil. Bir arkadaş çok güzel bir yorum yazmış şeyde, internette. Notalar birbiriyle kavga ediyor. Yani gerçekten hiç uyumlu bir şekilde. Ya Yacht Club de Monaco için ne söylediysem buna tam tersi. Yacht Club de Monaco'da şey demiştim hatırlarsanız. Vişneyi o kadar blend yani rafine bir şekilde birleştirmiş ki diğer notalarla. Çok başarılı bir harmoni çıkmış ortaya. Burada da tam tersi. Çok güzel bir yorum dediğim gibi. Yani notalar birbiriyle kavga ediyor burada. En altta da işte sandal, yani sandal ağacı normalde böyle rahatlatıcı, hafif bir notadır. Yok yani. Öyle bir nota yok bence. Herhangi bir şekilde yumuşatmıyor bu parfümü. Oradaki mür denilen reçinemsi madde de bence ilaç havası katıyor. Yani bu parfüm arkadaşlar çok uzatmadan bozulmuş bir şarap, garip, keskin bitkiler ve son olarak da ilaçsı bir hava katan reçineler var. Gerçekten çok kafası karışık birisi yapmış parfüm. Çok aceleye gelmiş bir parfüm gibi. Dolayısıyla bu parfümün herhangi bir şekilde olumlu söyleyebileceğim bir yeri yok. Yani bu da aslında arkadaşlar, yani kalkıp bunu exclusive aldık, dünyanın parasını verdik diye de burada sizleri yanlış işte bunu hype'lamak, işte atıyorum bunu sonra satayım falan gibi bir şeyim yok arkadaşlar. Bu parfüm kötüyse kötü. Yani bu parfüm, ben hiçbir ucundan tutamıyorum bu parfümün. Öyle söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim. Dekant alıp denemenizi bile önermem, öyle söyleyeyim. Hani bir deneyin derim normalde. Herkes işte kişiden kişiye değişir falan derim ama ya bu parfümü dekant alıp denemenizi bile önermem. Gerek yok. Hayatınızda bu da eksik kalsın bence. Çok da çok da şey bir ürün değil. Kaçırmış bir şeyiniz yok yani. Gerek var mı bilmiyorum ama performans diyelim. Arkadaş bu çok güçlü. Yani lanet olsun ki çok güçlü. Bunu ben kağıda sıkmıştım. Ya günlerce sonra kokuyor hala. Şimdi bunu sıkmayacaktım aslında tenime de. Hani videoya saygısızlık olmasın diye sıktım. Gerçekten çok uzun süre kalıyor. Ama yani kalmasa daha iyi. Dediğim gibi bu parfümün tek olayı exclusive olması. Koleksiyonerseniz hani bu ekskluzivlik için belki alınabilir. Onun haricinde bir koku güzelliği olarak yani hiçbir şey sığdıramıyor. Bazı kokular kendisi güzel değildir ama karşı tarafı etkiler. Ya da ne bileyim kendinizi mutlu etmek için sıkarsınız. İşte vesaire. Abi hiçbir şey uyduramıyorum ben bunu. Hiçbir şekilde hiçbir alan bulamıyorum bu parfümü sıkmak için.
Bilmiyorum siz, yani bunu şey diyeceğim en son, hani deneyen varsa yazsın diyeceğim ama çok zor tabii bulmak. Ama yine de söyleyeyim, yani Milano'ya yolunuz düşerse bunu almayın. Yani sadece deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Bu exclusivity olayına da arkadaşlar düşmemek lazım. Gerçekten düşmemek lazım. Bir ürün sırf exclusive, oraya özel çıkartıldı diye gidip almamak lazım. Gerçekten kokusuna, fiyatına, performansına bakılması lazım. Yani bu gerçekten hiç Xerjoff'a yakışmamış bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hayal kırıklığı bir ürünle, hayal kırıklığı bir kör alışla bu videoyu tamamladık. Eğer siz bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.